Tamam abi dön buradan dön. Ha, geldik. Suyum boşaldı. O ne be? O ne? Yok. Geldik geldik. Sakin, panik yok, panik yok.
Şuradaki.
Tamam, tamam. Şuradaki. Çok iyi gidiyorsunuz. Tamam. Sakin, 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 sakin. Derin nefes alalım, derin nefes. Ebe Hanım!
Başlatma şimdi nefesini!
Tamam. Ebe Hanım! Geldik, Ebe Hanım. Geldik.
Geldim, geldim.
Sakin, Sakin.
Geldim.
Çocuk doğuruyor. Çocuk.
Geldim, geldim, geldim.
Geldi.
Gel, gel.
Geldik, az kaldı.
Gel kızım, gel.
Aç şunu, aç, aç telefonu, aç.
Ayşe, Kerem, biz hazırız ha.
Abi bir dakika.
Kız şey diyeceğim, Kerem uyanmıyorsa zorlama, biz arabayla gideriz.
Ya abi Kerem... Abi... Kerem yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
İşten aradılar. Acil bir iş çıkmış, ofise gidiyor.
Bu saatte ne acil lan? Ofis mi yanıyormuş?
Allah Allah, gelince Kerem'e sor abi.
He, soracağım zaten, merak etme. Hadi giyin üstünü. Kadının bir şeye ihtiyacı olur, biz giremeyiz. Doğuruyormuş kızım kadın.
İş.
Tamam, sakin ol, gitmiş işte.
Ebe Hanım çıkıyor çocuk.
Tamam, git şuna mutfaktan sıcak su doldur getir, koş.
Dayan.
Koş. Tamam kızım.
Dayan, çok güzel gidiyorsun, dayan.
Tamam.
Derin nefes, derin nefes.
Derin derin nefes al kızım, tamam. Derin nefes al kızım. Korkma kızım, tamam. Derin derin, derin derin nefes al kızım.
Teyzeciğim, Kettle nerede?
tamam. Kettle mı nerede?
Ya Volkan saçmalama.
Tamam.
Sen gel buraya, ben kaynatırım.
Tamam, tamam kızım. Tamam, korkma.
Tamam, tamam geri döneceğim. Tamam, çok iyi gidiyorsun. Gel, tamam, tamam, tamam.
Tamam kızım, tamam, korkma, korkma, tamam. Korkma kızım, tamam. Ketilin ayağı.
O şey yok mu ısıtıyorsun hani?
Nefes al kızım. Derin derin, derin derin nefes al. Derin derin, korkma, korkma kızım, tamam. Hadi kızım, hadi aferin, aferin kızım benim.
Ne oluyor ya? Bir kalabalık var orada.
Oğlum inşallah kötü bir şey olmamıştır ha.
Ya Kerem'in arabasıyla gelseydik varmıştık işte şimdiye kadar.
Of Kerem, of, rezil ettin beni var ya, bunun acısını senden çıkarmazsam.
Ayşe nereden çıktı gece gece bu iş?
Abi bilmiyorum ya, işte işi varmış çıktı.
Ya ne işi varmış ya? Doktor mu bu herif? Alt tarafı internetten kıyafet satıyor.
Kerem'i görünce kendin sorarsın abi, ne bileyim ya.
Bana bak. Bana söylemediğin bir şey mi var yoksa? Bak ben anlarım. Sen gerginsin biraz.
Abi gergin değilim ya, Hamdi abinin karısı doğuruyor ya, ona şey oldum.
Sana söylemeden gitti değil mi?
Kerem değil mi o ya? Ne oluyor? Atıp tutuyorlar.
Şş, ne oluyor lan burada?
Dur dur dur, indir indir indir. İndir indir. Hoş geldiniz.
Hayırdır?
Senin damat adam gibi adammış Rıza abi. Benim hanımı tam vaktinde yetiştirmiş. Baba oldum baba!
Ey güzel Allah'ım ya! Biz ne sevap işledik de bu kahramanı bize damat diye gönderdin Allah be! Oğlum!
Ofise diye çıkmışsın, ne iş?
Ofise diye çıktım da işte... Ya bizim Amerika'daki müşterilerle orada gündüz ya, saat farkından ötürü bu saatte konuşacaktım da işte yardıma muhtaç kadın görünce ben de işmiş kalmadı tabii. <laughs>
Gel buraya gel. Gel lan.
Helal olsun be! Adamsın adam!
Arabayla yetiştirmese Allah korusun.
Ben gördüm, sırtında taşıması mı bir de?
Allah'ı var eli çabuk. Ebeye bile hemşirelik etti. Bak! Kız vallahi etti. Nur topu gibi bir oğlumuz oldu. Adını da Volkan Kerem koydular.
Volkan! Volkan! Sen bir şey demeyecek misin?
Vallahi ben senin yalanını yutmadım Keremcim.
Bence sen biraz kıskandın. Hani ünlü oldum ya, mahalle kahramanı oldum. Baksana artık isim yeni doğan bebeklere veriliyor. Hadi beni bir kere daha atın. Ayşe bak bak. Ayşe bak! Ayşe!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?